Denize geldik, hadi atlayalım. Atlıyorum ben. Whee! Dur kanka, beni de bekle, ben de atlıyorum. Ya. Lan çok güzel atladım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kanka çok güzel ya. Su acayip iyi. Bence de. Su acayip iyi lan. Su niye böyle bir... Çok iyi lan su. Dur lan. Duramıyorum. Duramıyorum. Ben suya dalmalıyız. Yatak. Bence de. Ben de geliyorum. Oy. Oy. Ben mi suyun altına dalacağım? Sevmedim burayı. Çık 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 çık. Çıkmam lazım. Ben de dalacağım. Bir şey anlayamadım. En dibe. En dibe ulaşmam lazım. Dokundum. Çıkmam lazım. Buk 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 buk. Çok. Yapmam lazım. Çok değişik bir doğal olacağım. Doğal dokunacağım. Çok hızlı olmam lazım. Nefesim yetmiyor. Dokundum. Bu ne lan? Göbeğimden bir tane daha göz çıktı. Ya ben şuna bir şaka yapayım. Ne yapıyorsun lan? Böyle yerler. Allah seni. Dur. Gel şuna şaka yapalım.
Lan ne yapıyorsunuz ya? Ha, ne yapıyorsun? Karaya çarpacağım oğlum. Lan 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 lan, git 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 git. Oğlum gidiyorum. Gidiyorum, yardım. Allah lan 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 git. Git oğlum ya. İyi geldi. Durun ya, ben pis bir şekilde atlayacağım biliyor musunuz mu? Atlayayım mı? Çekilin ama. Ben biraz şuralarda ne var diye gideceğim. İlerisi ne var lan acaba? Bunu merak ettim. Atlıyorum kanka, atla. Ve atlayışımı yapacağım. Oo, çok güzeldi. Oy. Lan oha, benim yanıma geldi. Oh. Oh benim de lan. Lan sana ne oluyor? Ne oldu lan sana? Sudan çıkalım acil. Sudan çıkma talep ediyorum. Sudan çıkma talep ediyorum. Çıkalım. Sudan çıkmak. Ve şeyin gözüne bir şey oldu. Lan onun gözüne. Zombi. Zombi sana. Yaklaşma lan, ne oldu sana? Ya durun durun, ben zombi falan değilim. Bana ne olduğunu ben de bilmiyorum. Durun ya, kaçmayın, merak etmeyin. Gözüne ne oldu senin lan? Ya bilmiyorum, atletim iki çift oluştu. Lan, ne oluyor? Bayılabiliyor muyum? Bayılmayı deneyeceğim. Bir gözüm kapanıyor. Ayılayım mı? Ayılsana. Ayılacağım. İğne yaparsam belki iyileşirim. İyileştim lan. Benim göbeğimde de ben vardı. Ben de iğne yapar, regen kullanarak onu da yapayım.
Bakayım, göz gitti mi? Yok, gitmedi. Nasıl lan? Sen kırmızıyı neden mi kullandın? Bilmiyorum ki. Bir onu da kullanayım. Lan bu nasıl gidecek? Sende de var mı? Bende yok. Olmadı bende. Değişik bir şey lan bu. Hadi geri atlayalım. Ben atladım. Ben de atladım. Ben de. Ben atlayamadım. Atladım. Çok güzel bir şekilde. Kanka biri en dibe en şurada ne var diye bakabilir mi? Ben bakıyorum. Şurada dipte ne var? O diğer kareye varmaya çalışacağım. Biraz daha. Of, bana da oldu. Gene mi ya? Bana olan bana da oldu. Biraz daha gideyim, ne var? Allah. Bu ne lan? Bu ne? Burası nere? Burası neresi lan? Lan. Bu ne? Tövbe bismillah. Aa, anneciğim. Anneciğim imdat. İmdat genç. Oh. İyi. Gençler. Gençler. Ben sudan çıktım. Ah. Gençler. Çok korkuyorum. Ne oldu lan? Durun bir dakika. Anlat şimdi ne oldu? Bir yaratık vardı. Üstünde de bir dakika. Nerede lan bu? Bu kafasına takılıydı bu balıklar. Dur lan. Ben bu balıkları salacağım.
Lan balıkların yüzmesi gerekmiyor muydu? Neyse suda rahat ederler herhalde. Şu ot balığıydı onun gibi ama biraz büyüyor. Nasıl da dur, benimle büyüğü vardı onun. Bir dakika, onun biraz büyüğü var bende. Bu şekilde aynı. Köpek gibi bir yaratık. Bahsettiğim yaratık geliyor. Galiba. Seni duyuyorum çünkü. Bu yaratık işte. Aa! Anacığım, anacığım, anacığım. Ha, beni suya çekiyor. Beni suya çekiyor. Ne yapacağım bana? Ha, beni suda tutuyor. İmdat, suda tutuyor beni. Beni suda tutuyor. Suda tutacak beni. Tutuyor, tutuyor, yardım et. Yardım et, suda tutuyor beni. Çık oğlum, çık. Yardım. Boğulacağım, boğulacağım lütfen. O akvaryumdaki balıkları salın lan. Orada salmayın ama. Bunu sen istedin. Eğer bunu yaparsak sen de öleceksin değil mi? Yapma. Şunu ben hapsedeceğim.
Şimdi eğer korkanlar varsa bu orayı izlemesin. Yani bu videoyu direkt ben. Onu iyileştireceğim. Onu dışarı çıkaracağım. Şimdiden kararmaya başladı. Onu regen vereyim mi? İyileşir mi sence? İyiyim ben. Şu balıklar da atacağız. Buk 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 buk. Buk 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 buk. Buk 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 buk. Buk. Buk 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 buk. Ne? Bu ne? Bak bak bak. Bak. Yardım istiyor. Atıyorum ben bunu. Ay geri geliyor. Buk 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 buk. Nereye gitti oğlum? Suya indi. Çıkıyor lan bu. Lan. Vuk. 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 Vuk.
Lan nasıl zıpladı oğlum? Lan balık delirdi oğlum. Lan bu balık neden bu kadar hızlı? Lan öldü öldü. Suya yatın. Balık minicik. Minicik bir balık. Gitmek istiyor musun? İstiyor galiba. Atıyorum. Elime aldım. Atacağım. Oğlum, oğlum, oğlum. Hadi. Bu kesin işini yiyeceğim ben. Yok hayır. Uf, uf, uf. Anne. Efendim yavrum. Babam nerede? Bilmiyorum. Bu. Bu. Efendim. Anne. Ha, burada mı bulmuşsun? O zaman ben de o değil. Bunu yetişemem. Oğlum baba nerede? Bu ne? Seni vurdum.
<laughs> Baba gel. Balıklar güzelce yaşar. Arkadaşlar kurtulur. Bu pislik kişi olan kişi çok iyi kalpli olmaz. Ölür gider. Ve arkadaşlar hala denizin keyfini çıkarırlar. Arkadaşlar birbirlerini çok sever. Bazıları ölebiliyor. O zaman videoda bombastik olarak gelsin. Bombastik görüşürüz. Bir dakika. Bombastik yollama. Havai fişeklerle.